Yolcu otobüsü devrildi. Ortaya bu görüntüler çıktı. Kaza Anadolu Otoyolu Gebze civarında meydana geldi. Yolcu otobüsü kontrolden çıktı. Önce bariyerlere çarptı, otuz metre sürüklendikten sonra devrildi.
Geldim zaten yolcular hep çıkarttık falan, biraz yardımcı olduk. Zaten o arada hemen ambulanslar falan geldi. Yani bayağı yaralı vardı o sırada.
Bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi.
Bayağı durum kritik. İnsanları çıkartmaya çalışıyorlar.
İtfaiye ekipleri sıkışan yaralıları araçtan çıkardı. Sağlık görevlileri yaralılara müdahale edebilmek için adeta zamanla yarıştı. Polis ekipleri çevrede güvenlik önlemi aldı. Otobüsün muavini olay yerinde can verdi. Yaralanan on yedi kişi ilk müdahalenin ardından çevredeki hastanelere kaldırıldı. Kaza nedeniyle otoyolun Ankara yönü bir süre trafiğe kapandı. Yolda uzun araç kuyrukları oluştu. Otobüsün vinç yardımıyla kaldırılmasının ardından trafik normale döndü.